And drift away.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wolf Team'in yeni haritasında oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Oo, kasma ya abi. Niye böyle yapıyorsun? Evet. Şimdi arkadaşlar ilk başta biraz kastı tabi haliyle. Bilgisayar kötü olduğu için. Evet. Şu anda yeni Selahattin karakterinden var. Bizde de var adamda da. Bakalım iki yüz elli canlı ve Wolf Team'in yeni Paien A D haritasında oynuyoruz. Çok güzel bir harita. Uy. Abi laga bak. Adam çok geç öldü ya. Uf, en sevdiğim slot. H K ile S L. Eyvah. Şimdi hadi bakalım. H K biraz S L oynayalım. Bu da etkinlikten geldi de H K nakitle tabi. Ben bu çay aslında biliyorsunuz ki sinsi babaanneyle. E, maalesef e, yani bu çayı satın aldım. Birisinden o o kolay geç diye. Gerçekten de çok güzel çay. Adam bayağı bir nakit çekmişti çay al yani. Evet, neyse arkadaşlar. Sinsi babaanne çarda video gelir mi onu bilmiyorum ama şimdilik bu çardayım. Hadi bakalım. Oo, adama bir haksızlık abi. Ya mouse niye dönmüyor ya? Pardon arkadaşlar, mouse dönmedi. Bir zayıf atayım diyeceğim ama. Abi çok kötü oynuyoruz. Çık çık çık. Çık sen oradan, çık çık. Oo. Abi. Ah. Gel gel gel. Çek abi onu içine. Oh. Vuramadım. Abi. Çık. Çık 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 çık. Oo, adam önümdeydi ya. Hadi be, karbon giyiyordu ya abi. Sizlere bu haritanın diğer özelliklerini gösteremedim adamlardan. Adamlar izin verirse göstereceğim de. Bu arada süre de bitti abi. Biliyorsunuz ki E'ye basarak kapı açılabiliyor. Hemen onu bir gösterelim.
Bakın arkadaşlar. Ve kapıyı açtık. Gördüğünüz gibi tabii rakip takımın kapısı neden açılmıyor. Yani dersen bir şey yok. Sadece öyle kapılar. Maalesef videomuz burada bitti. Zaten kaybettik. Bu videonun amacı sizlere bu haritayı tanıtmam. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hepinize şimdilik bay bay.